Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videodan selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar bugün sizlere daha önce göstermediğiniz gibi, yani benim bildiğim bug ve taktikleri göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu geçmeden önce bu videoya bir like atmayı, kanalıma da abone olmayı, bildirimleri tüm açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bildiğiniz buglar veya taktikler varsa yorumlarda belirtin. Ben de onları göstereceğim tek tek. Hadi bakalım ilk önce ilk bug'umuza başlayalım.
Canın sıkılıyor. Bu videoyu gördün, karşına bu video çıktı. Bir takip eder misin be kanka? Mutlu eder misin lan beni? Eyvallah.
Arkadaşlar şu anda bize bir tane kartopu olsa gerekiyor ve o güzel. Tam aradığım şeyi buldum. Şunu içerken bir hızlıca şu bizim gitmemiz gereken yer neresi lan burası işte. Şuradan gidelim hızlıca. Adam var mı orada? Varsa çok iyi olur. Lan bir dakika şu işareti. Neyse kalır sonra kalır. Hayır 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 hayır. Sakın fırlama. Baba. Tamam tamam. Aha güzel. Küçük oyuncu mu acaba? Bir bilsem. Küçük oyuncu mu? Galiba öyle. Hızlıca. Şöyle. Böyle atsak. Tamam attı. İşte bu. Arkadaşlar kaykay kullan basıyorsunuz. Sakın atma. Baba. Aga. Burada kıpırdayabiliyor muyuz? Evet. Şu anda görmüş olduğunuz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bug'umuz hazır. Kaykay topunu alttan atmayla adam geliyor. Alttan atmayla buraya içine giriyorsunuz. Şöyle biraz aşağı doğru giriyorsunuz. Kaykay kullan basıp direkt çıka basıyorsunuz ve şöyle geliyorsunuz. Etrafa da sıkabiliyorsunuz arkadaşlar.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Ben kısa yani güzel bir bug. Bu kartopuyla böyle birçok yere girmek oluyor arkadaşlar. Onları da tek tek göstereceğim arkadaşlar. Ama bizim de kartopunu bulmamız gerekiyor. Buradan da nasıl çıkılabilir onu da birazdan göstereceğim de. Şuradan bir türlü bilsek. Adam beni gerçek oyuncu olduğunu biliyor. Baba bu. Aha. Şöyle bir kafasını alabilsem. Neyse arkadaşlar diğer bug'umuza geçelim. Şurada fazla vakit kaybetmeyelim. Bir de arkadaşlar size kaykay burada nasıl çıkacağını göstermeyi unuttum. Onu da bir göstereyim. Şöyle kaykay kullana basıyorsunuz arkadaşlar ve direkt çıkıyorsunuz. Bu kadar basit. Eğer ilk defa kaykay kullanımı bastığınızda arkadaşlar çıkmazsanız ikinci defa da deneyin olacaktır. Hadi diğer bug'umuza geçelim.
O ne öyle?
Akıllı mısın oğlum sen? Harbi akıllı olduğunu zannediyor galiba. Nereye gitti lan? Oh.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Sen akıllı zannediyorsun kendini oğlum. Oğlum sen akıllıysan ben senden de akıllıyım. Ne? Adam da boya. Adam bana geliyor. Vallahi geliyor. Gel. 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 Buradayım. Lan kastım. Vallahi kastım. Vallahi az kalsın gidiyorduk. Bir bu bug'ı yapmayı bir izin vermediler. Aha yine araç geldi. Bunları beklerse oho. Süre geçiyor lan. Bizi bırakmazlar. Şu gider şu drop'u da tutsa çok iyi olur. M249. Allah!
Ayıp değil mi lan?
Arkadaşlar şu bug'ı bırakmadılar, şu bug göstereyim.
Bıktık ya.
Neyse arkadaşlar bu sefer hızlıca adamlar geldi. Bakayım şöyle uzakta. Buralara gelmeseleri önemlidir. Şuralara gelmezlerse diyecektim. Bana var be. Adam vallahi silah bulmuş. Şöyle. Şöyle şuraya nasıl bak. Ama galiba bu kapanmış ya da ben yanlış yaptım. Bir silah bulalım arkadaşlar ilk önce. Geliyor galiba adam. Gel. Geleceksen gel. Geleceğin varsa göreceğin var derler. Harbi geliyor galiba lan. Bura. Gel burada.
Ananı. Lan aç. Oğlum adamdaki cesarete bak lan.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydim.
Az kalsın giyiyorduk. Şu pompalıyı ben bir türlü şu pompalıya bir alışamadım lan. Ben çok kullanmayı beceremiyorum ben. Pompalı ne alaka lan? M16 aga. Çok kullanmayı seven bir adam değilim. Arkadaşlar şöyle bir tekrar deneyeceğim şu bugu. Olmazsa arkadaşlar anlatacağım. Eskiden oynayan oyuncular bilir bu bugu. Bilmeyen varsa da bilecekler. Tabi eğer hala çalışıyorsa. Sanki çalışır bir şey. Öyle bir dedim ki arkadaşlar. Neyse bu sefer arbalet almayacağım. Hiç tekte ölmüyor. Bot bile olmuyor. Neyse. Şöyle gelelim buraya. Kısaca şöyle bir anlatayım arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan şu noktayı üzerine atlıyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu ağacın içine giriyorsunuz. Eskiden ben bunu yapıyordum. Şu an bilmiyorum. Ya kapandı ya da bende olmuyor. Bir daha deneyeceğim. Olmadı. Bir daha. Aha, Allah! Olmuştu. Ha, tamam oluyor arkadaşlar. Size ben yapamamıştım az önce. Bir şunu yapıp göstereyim.
A few moments later.
Şöyle ucundan bir deneyeceğim. Hadi. Aha oldu. Oldu. Vallahi oldu. Ama şu anda görmüş olduğunuz gibi lan bir dakika zaten dışarıdaymışım. Şöyle. Oldu mu şimdi? Biraz daha şöyle azıcık gelsek. Arkadaşlar çantayı bir bırakalım. Bırakabiliyor muyuz? Evet, bırakınca şu silah böyle bir dönsem. Tamam. Şu çantayı alalım. Şöyle görünüyor. Bir kafamız görünüyor. Şöyle uçalım. Direkt. Tamam. Azıcık geçecek fazla arkaya. Biraz daha. Tamam. Botlar görebilir. Evet arkadaşlar. Botlar göremez ama gerçek oyuncular göremez. Neyse şu botu halledelim. İşte arkadaşlar bugümüz da böyle. Rank kasanlar için çok iyi bir bug. Şöyle düpedüz bakalım.
Şöyle durursanız, şuradan bir dakika şöyle azıcık daha bu tarafa gelin. Tamam. Tamam arkadaşlar, düz şöyle düpedüz bakarak durarsanız kimse sizi görmez. Şöyle telefonu bir yana bırak, siz çayınızı içersiniz, yemeğinizi mi yersiniz onu bilemem. Şöyle güzel bir rank kasabileceğiniz bu arkadaşlar. Gelecek olan sezon, yani tamı tamına bir 20 gün kadar kaldı arkadaşlar yeni sezon gelmesine. Gelince rank kasabilirsiniz. Bir de arkadaşlar size bir tavsiyem var arkadaşlar. Tekli maçın tekiye de kasarsanız daha iyi olur. Daha hızlı çıkabilirsiniz ve daha az puan gerekir arkadaşlar. Artık ben tavsiyemi verdim. Siz isterseniz hangisini isterseniz kasabilirsiniz. Ben tekli de kasacağım arkadaşlar. Bu sezon 4 takımlı da kastığım için biraz fazla zor oldu. Ama biraz da tekli de kasacağım için çok, çok kolay olacak benim için. Sizler için bilmiyorum. Artık eğer iyi bir takımınız varsa dörtlü de kasabilirsiniz.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanala siz abone olmayı, bildirimleri tüm açmayı unutmayın. Bir sonraki böyle bu videolarda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.